Ayında gelecek olan BOYYAH Pass'ten başlayalım isterseniz. Nisan ayında gelecek olan BOYYAH Pass 16'ya da yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise BOYYAH Pass 15 ile 16 yani Mart ve Nisan ayındaki BOYYAH Pass'leri tek bir video içerisinde sizlere göstereceğim. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Şimdi ise isterseniz ilk olarak BOYYAH Pass 15'ten yani Mart ayına gelecek olan BOYYAH Pass'ten başlayalım isterseniz. Evet, şöyle birinci seviyemize baktığımızda birinci seviyede bizi bir kız kıyafeti karşılıyor. Hatta size şu kız kıyafetini de daha yakından gösterecek olursam eğer arkadaşlar, bence gayet güzel bir kıyafet olmuş. Olan oyuncular daha çok bu kıyafetin altıyla saçıyla falan güzel kombinler yapabilir. Onun hemen yan tarafında ise isabeti 2 doldurma hızını 1 arttıran bir Glock 18 bölüm anosumuz var. Yani bir süren Evo'su gelecekti ama bölüm anosu Glock 18'de birçok oyuncunun hoşuna gidecektir. 10. seviyeye baktığımızda ise ücretsiz tarafta bir adet sırt çantamız var. Yine ise burada 90 seviyedeki silahları kaldırmışlar artık. Eskiden 90 seviyede bir tane ücretsiz silah veriyordu. O silahın kalkması bence hiç güzel olmamış. Ama 10 seviyede bu tarzda bir çantamız var arkadaşlar. Yine şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer yine ücretsiz avatarımız. Onun hemen alt tarafında ise bir adet de yüzen araç desenimiz de olacak. Yine sade ama bu sefer güzel bir desenle bizi bir araç deseni karşılıyor arkadaşlar. Evet, şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer 30. seviyemizde bu tarzda bir sörf tahtamız var. Yani sörf tahtası olaraktan da fena olmamış. Evet, şöyle bakacak olursak eğer yine 40 seviyede bir adet el bombası bizleri karşılıyor. Sanki bu el bombasını başka bir şeyden alıp rengini değiştirmişler gibi geliyor ama. Hadi hayırlısı. Evet, şöyle bakalım seviye 50'de bize tabii ki arkadaşlar ücretsiz şekilde alabileceğimiz Glock 18 silah desenimiz bizleri karşılıyor. Evet, şöyle bakacak olursak eğer seviye 60'ta bu tarzda bir beyzbol sopası var. Ve bu seferki beyzbol sopası da çok sade, yani sanki ücretsiz verilmiş bir beyzbol sopası gibi. Yani daha öncekileri gayet güzeldi. Bu nedense hoşuma gitmedi. Onun haricinde ise bu tarzda da arkadaşlar ücretsiz tarafta bir maskemiz var. Ama ücretsiz verilen bir maske için gerçekten çok güzel ve hoşuma giden bir maske oldu. Onun hemen alt tarafına bakacak olursak eğer arkadaşlar 70 seviyede bize bu tarzda bir de sırt çantası veriliyor. Yani yine sırt çantası olaraktan da benim de pek de hoşuma giden bir sırt çantası olmadı açıkçası. Zaten ikinci ve birinci seviye hallerinde sizler görüyorsunuz. Tabi sizlere kendi düşüncelerinizi, kendi fikrinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Ve 80 seviyede arkadaşlar bu tarzda ücretsiz tarafta bir loot sandığımız var. Yani 80 seviyede loot sandığı vermesi bence gayet güzel. Artı bile maske veriyor ücretsiz tarafta. Ve seviye 90'da arkadaşlar, seviye 90'da da bu tarzda bir gardiyan deseni de bizleri karşılıyor. Gardiyan olaraktan da bence gayet de güzel bir gardiyan olmuş. Evet, şöyle son seviyede ise yani seviye 100'de de erkek kıyafetimizin kendisi karşılıyor. Yine kıyafete bakacak olursak eğer şöyle yakın bir mesafeden bence gayet güzel bir kıyafet arkadaşlar. Bilmiyorum yani bu son iki boya pestir. Kıyafetler hoşuma gidiyor. Mesela şu anda mevcut olan Şubat ayının boya pesi de bence hiç fena olmayan bir kıyafet değil. Evet, isterseniz şöyle tüm ödüllerimize kısaca bir göz gezdirelim tekrardan. Arkadaşlar ücretsiz tarafta sırt çantası, avatar, bayrak. Onun haricinde ise bir adet maske bizleri karşılıyor. Son olaraktan da bir adet loot sandığı ücretsiz taraftan alabiliyoruz. Ücret tarafta birinci seviyesinde bu tarzda bir kız kıyafet alabiliyoruz. Onun haricindeki zaten diğer ayrıcalıkları sizler de biliyorsunuz. Ve hemen yan tarafına geçtiğimizde bir adet sörf tahtası, el bombası. Yine 50. seviyeye yükselttiğimizde Glock 18, 60 seviyede bir beyzbol sopası, sırt çantası, 90 seviyede de bir gardiyan alabiliyoruz arkadaşlar. Son olaraktan da 100 seviyede de erkek kıyafetinin kendisini alabiliyoruz. Evet, bu Mart ayında gelecek olan BOYYAH Pass 15. Şimdi ise isterseniz Nisan ayında gelecek olan BOYYAH Pass 16'ya da hep beraber bir göz atalım. BOYYAH Pass 16'da benim bir tık hoşuma gitti veya gitmedi arasında bir şey arkadaşlar. Tabi sizler de Booyah Pass'i gördükten sonra kendi düşüncelerinizi yazarsınız. İlk olarak seviye 1'de bizi bu tarzda bir kız kıyafeti karşılıyor. Yani yine bir kız kıyafeti olaraktan da bence hiç de fena durmayan bir kıyafet olmuş arkadaşlar. Yine şöyle diğer seviyelere bakacak olursak eğer seviye 10 tarafında bize bir adet ücretsiz sörf tahtası veriliyor. Yani ilk 10 seviye güzel bir eşya vermiyor ama ilerleyen seviyelerde ücretsiz tarafta güzel eşyalar olacaktır kesinlikle. Ve 20. seviyede bu tarzda bir 3 teker aracımız var ve 20 ücretsiz tarafta bir bayrağımız olacak. Yine şöyle bakacak olursak eğer bu tarzda bir sörf tahtası içerisinde geliyor. Yani yine sörf tahtası olaraktan da fena olmamış açıkçası. Seviye 40'ta bizi bu tarzda bir loot sandığı karşılıyor. Ücretli tarafta yine loot sandığı da biraz tuhaf ama tatlı olmuş açıkçası. Evet, şöyle seviye 50'ye geldiğimizde ise arkadaşlar bizi bu tarzda mesafe 2'yi doldurma hızını 1 veren Mekon ölüm anonsu deseni karşılıyor. Yani özelini daha da iyi iyileştirebilirlerdi açıkçası.
60 seviyeye ulaştığımızda ise bizi bu tarzda bir tava deseni karşılıyor. Yine ölüm anonsu bir tava deseni de seviye 60 içerisinde verilecek. Şöyle bakacak olursak eğer seviye 70'te ise arkadaşlar bu tarzda bir ceketimiz var ücretsiz tarafta. Onun hemen alt tarafına bakacak olursak eğer alt tarafında da bizi bu tarzda bir sırt çantası karşılıyor. Nedense bu seferki sırt çantası benim hoşuma gitti. Çünkü eskisi gibi koskocaman devasa bir boyutlarda değil. Evet, şöyle diğer ödüllerimize bakacak olursak eğer seviye 80'de bizleri ücretsiz bir el bombası karşılıyor. Yine ücretsiz bir el bombası için de gayet güzel. Şöyle bakacak olursak eğer tabii ki arkadaşlar seviye 90'da da bizim bir adet ifademiz var. Yine ise arkadaşlar seviye 90 tarafında da bu tarzda bir ifadenin gelmesi planlanıyor. Peki sizce bu ifade nasıl olmuş? Siz de kendi düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında yazın. Evet, şimdi gelelim seviye 100'e. Seviye 100'de ise arkadaşlar bir adet de erkek kıyafetimiz var. Ve seviye 100'e ulaştığımızda ise bu tarzda bir erkek kıyafetine de sahip olabileceksiniz. Bence erkek kıyafeti de yine üstüyle güzel kombinler yapılabilir. Aynı şekilde ise bir rakip atladığımızda ise bu tarzda bir animasyonda devreye giriyor. Evet, şimdi ise isterseniz tüm ödüllere bir göz atalım tekrardan. Ücretsiz tarafta 10 seviyede bir sörf tahtası, 20 ve 50 seviye içerisinde bayrağımız, 70 seviyede bu tarzda bir üstümüz, 80 seviyede ise bir el bombamız, ücretli tarafta ise birinci seviyede kıyafetimiz, sörf tahtamız, onun haricinde loot sandığımız, bir mekon desenimiz, onun hemen yan tarafında tava deseni, sırt çantası, tabii ki bir adet ifademiz de yine bu etkinlik içerisinde gelecek. 90 seviyeye ulaştığımızda ise bu tarzda bir ifademiz ve son olaraktan da arkadaşlar 100. seviyesinde ise bu tarzda bir erkek kıyafeti yine bu BOYYAH Pass 16 yani Nisan ayının Booyah Pass'iyle geliyor. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki bu BOYYAH Pass 15 ile 16'lardan hangisi en çok hoşunuza gitti? Bunu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.